Bu kadar sağlam durmanın, yani Ahmet Kaya denize kıyısında viski içiyor dedikleri sırada benim de bildiğim o dünyanın en güzel küçük evinde yaşıyor olman, eşinin medyatik olmaması, Gülten'in ortaya çıkmaması, işte Melis çocuklar, böyle her şeyin böyle derli toplu durması çok zor olmalı diye düşünüyorum ben. Zor mudur bu?
Zor aslında tabii yani insanlar böyle düşünürken böyle yaşamak çok zor.
Çok zor değil mi?
Tabii.
Ben tahmin ediyorum.
Şeyden de inanılmaz bir rahatsızlık duyuyorum mesela. Bu ülkede şöhret olduğun zaman hakikaten mesela sanatçılardan, şöhretlerden inanılmaz ekonomik geliri olanlar var. Yani bu çok mümkün.
Bu da bir suç değil. Başka bir şey o.
Hayır değil.
Tabii başka bir şey ama sen başka bir şeysin biliyorum ben.
Fakat burada başka bir şey var yalnız. Anlayamadıkları başka bir şey var mesela.
Ben onu anlatmak istiyorum.
Ben ilke olarak yani anlayış olarak, Ahmet Kaya olarak asla gazino programları yapmadım. Yapmayışımın nedeni de şuydu. Bunu bir kez daha burada da söyleyeyim. Bence söylememde şu mahsur yok. Ben şunu söylemiştim.
Tabii söyle.
Yani içki içilen yerde şarkı söylemem diye. Fakat gazinolarda içki içilen yerde arkadaşların program yapmalarına da asla karşı değilim.
Tabii.
Çünkü bu bir anlayış, bu bir perspektif meselesi, tercihtir yani.
Tercih tabii.
O yüzden şimdi bir tek geliri kasetten olan bir insan olarak ne benim hayatım boyunca boğaza bakan bir yalım olacak, ne de yaşamım boyunca da şöyle bu kadar geniş bir mutfağım olacağını da düşünmüyorum. Aslında o kadar da önemli değil.
O kadar da önemli değil tabii ama mutfakta hep.
Tencerenin sığacağı kadar bir mutfak var yani.
Olsun Ahmet, ben ikide bir rezil oluyorum bu mutfak işlerinde. O kadar modern aletler var ki hiçbirisini kullanamıyorum. Şimdi izleyicimizi çek, sonra bir tane ben çekeceğim.
Şimdi şuradan bir tane çekelim bakalım.
Evet, bir tane çek, onu bulalım kim bakalım.
Şöyle yapalım. Çektik ustacığım.
İzin verirsen, sen okur musun açıp kimse? Bir dakika, bir tane de ben çekiyorum.
Hı, tamam.
Ermaş Mutfak mecbur bu. İki tane şanslı izleyicimiz var oluyor. Bak ben kendi çektiğimi okuyorum şimdi. Yani üzgünüm, Ahmet Kaya çıktı. <laughs> Benim çektiğimde Ahmet Kaya çıktı.
Yok. Fakat senin çektiğin değil, bu sefer benimki geçerli olacak sana söyleyeyim.
Hayır, iki tane birden geçerli oluyor.
Öyle mi?
Evet, bu geçerli oldu.
Ha, tamam.
Bu geçer.
Peki.
Şimdi izleyicimize.
Peki.
Bu kazandı yani bu Ahmet Kaya. Kutluyorum Ahmet Kaya'yı mutfağı için.
Teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi bu da Şaziye Gündüz.
Açacaksın.
Heh, Gazi Osman Paşa'dan şey yapmış, yazmış.
Evet, lütfen. Ahmet'in kamerası bir mi? Bir de okusun, tamam.
Şöyle yapayım.
Ben de bu arada diğer mektupları alayım.
Ayşe Önal'ın programı diye göndermişler. Yanlış adresi de gelmemiş, direkt doğru adresine.
Doğru adrese gelmiş.
Tabii. Evet. Çok güzel. Okuyayım mı bunu?
Nasıl istiyorsan, içinden ne geliyorsa.
Peki. Sevgili Ayşe Önal, programınızı beğeniyle izliyoruz. Her hafta değişik konuklarla ve değişik yemek tarifleriniz ile evlerimize renk katıyorsunuz. Ayrıca mutfak katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz diye yazıyorlar. Hakikaten güzel bir ürün yapmış. Sizin şahsınıza Kanal 7'ye başarılar dilerim. Sevgi ve saygılarımla diyor Şaziye Hanım.
Tamam, Şaziye Hanım kazandı.
Evet.
Ahmet Kaya'ya teşekkür ediyorsunuz. Şaziye soyadı.
Şaziye.
Şaziye Gündüz.
Şaziye Gündüz, siz ve Ahmet Kaya bu programın şanslı <laughs> izleyicileri oldunuz. Öyle oldu.
Gazi Osman Paşa'dan güzel, hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Gazi, tamam. Teşekkür ediyoruz Ahmet Şaziye Hanım için. Şöyle onu koyayım.
Güzel yemekler yapsınlar, bir gün çağırlarsa gider.
Bizi çağırsınlar değil mi?
<laughs> Sağ olsunlar.
Çünkü sen ona şans verdin. Yine kaldığım yerden devam edeceğim. Mutfak tabii işin simgesi. Ben tabii nasıl yaşadığını biliyorum. İzleyicilere tekrarlamak açısından söylüyorum. Öyle durmak zor Türkiye'de. Demokrat durmak zor Türkiye'de.
Evet.
Türkiye'de yiğit durmak zor gibi görünüyor bana.
Zaten esas problem o. <laughs> Zaten onu başarabilirsen hem felaketleri göğüslemiş oluyorsun hem de felaketler arkandan sürüklüyorsun. Bir dere gibi o zaten içinde akıp gidiyorsun ama gene de dediğim gibi adam gibi yaşamakta her zaman yarar var bu ülkede.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.